Aa, başım ağrıyor ya. Nasıl uyudum bu kadar şey yerde? Aa, kalkayım. Burası. Ne güzel hayal görmüştüm. Zengin olduğumu görmüştüm. Bu evin kapıları da açılmıyor ki. Aa, açıldı. Bu evin içine var. Aa, yatak falan var. Olamaz. Oo, su falan var. Güzelmiş bu ev ha, taşınan yaşadı. Ama ben şu bakkal abiye bakayım.
Ne bakıyorsunuz lan?
Kaç kaç. Bakkal abi yine beni dövmeye kalkışacak. Geçen beni çok kötü dövmüştü. Hala sırtım ağrıyor. Nasıl vurduysa o sırt. Bu kimdi? Aa, yeni tanış tan taşınmış buraya. Bu da kim acaba?
Merhaba.
Bana merhaba diyor. Sana da merhaba. Bu kim acaba? Zengin birine benziyor. Şu eve baksana. Ben de buraya zengin taşınacağını hiç düşünmemiştim. Buraya niye zenginler taşınsın ki? Burası hep fakir mekanı. Şuradaki evdeki adam burada hiç zengin gözükmedi. Bakkal da zaten bakkalını kapatacaktı. Zengin geldi diye belki kapatmaz. Neyse, akşam oldu. Büyük bir ihtimalle yatar. Ben bunun evini soyayım da bunun paralarını alayım.
Ah uyuyayım be.
Şunun evine gireyim bakayım. Oo, yatıyor orada. Aç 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 aç. Bu kim acaba? Hiç yüzünü görmedim.
Merhaba.
Tövbe estağfurullah. Kalktı. Zengin abin. Ah, beni dövebilir. Beni dövecek. Oo, Türk bayrağı yaptırmış bu zengin, demek ki Türk. Neyse, inşallah yine beni fark etmez. Hı, bakayım şu. Oha, adamın kıyafetlerine bak. En yeni kıyafetleri giymiş.
Niye çalıyorsun?
Neyse, şuraya gireyim şu sandığa. Oha! Adam zenginliğe bak. Hemen şu elmaslarla demirleri alayım. Olamaz.
Şunları da alayım da. Ama bu altınları harcamış. Şu zümrütleri de alayım. Oo.
Birilerinin sesini duyuyorum sanki.
Uyanıyor mu lan bu yoksa? Oha ya, acaba uyandı. Uzaklaşmam gerekiyor. Uzaklaşmalıyım. <gasps> Uyandı. Uyanmamalıydın. Şimdi göreceksin. Ha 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 ha. Oh, zengin olduğumdan beri hiç sıkıntı yaşamıyorum. O zengini nasıl öldürdüm ama. Ha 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 ha. Onun, o salağın burada uyanmaması gerekiyordu. Neyse. Şöyle hemen birkaç yemek alayım da yiyeyim. O patatesim varmış. Patatesi hemen yemeğe götüreyim. Şunu şu kes parçalayayım da yiyeyim he. Oh mis gibi. Ye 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 ye. Oh.
Buraya, buraya taşındığımdan beri. Tık tık.
Aa, kapı çalınıyor. Acaba kapının arkasında biri mi var? Kim o?
Ya! Sen beni öldürdün.
Bir dakika. Bir dakika. Sen de kimsin?
Ben buraya yeni taşındığımda komşularıma bakmak istiyorum. Komşularıma bakmak istiyorum.
Sen şuradaki eve yeni taşınan mısın?
Evet.
Bakkal abiye gittiğimde seni duymuştum da. Buraya taşındığını daha duymamıştım. İleride taşınacak diyordu. Gel bakalım konuşalım seninle biraz. Ee, buraya nasıl taşındın? Burada, buradaki binan, orada bina olduğunu nasıl öğrendin? İnternetten mi araştırdın?
İnternetten araştırdım.
Hmm. Ben eskiden çok fakirdim. Sonra zengin oldum işte. Ama sana sebebini söyleyemem. Gördüğün gibi Hunger Games, Hunger Games'te açlık olduğum için böyle ağzımda şey takılı. Mikrofon. Neyse.
Zengini benim. Zengin misin? Yoksa orta halli mi yoksa fakir mi?
Orta halli.
Senin işlerin nasıl gidiyor? Nerede çalışıyorsun? Bakkal abinin yoksa yeni?
Evet.
Hmm, sana ne kadar veriyor günlük?
on iki aldım.
Tamam, bekle burada. Sana bir şey vereceğim. Al. E, hemen elli iki altınını verdim sana.
Param oldu.
Bakkal abiden de alacağım para, zengin olursun sen. Nereye gidiyorsun?
Yemek almaya.
He, sen acıktın mı?
Hı hı.
Dur sana patates vereyim.
Patates ay.
Gel. Vereyim sana. İşlerin nasıl gidiyor işte?
İyi.
Niye fakir, fakirmiş gibi altları görünce çok sevindim.
Param yok.
Neyse akşam oluyor. Gel sen evine git. Ben biraz oyun yapacağım. Üstümü soyunmam gerekiyor, bana bakma. Ben de şöyle balkondan aşağı bakayım. Bu eve gitmiştir kesin. Neyse ben hemen bakkal abiden bir şeyler alayım geleyim ya. Bakkal abi. Şimdi şu an çocuk aslanım. Ona haftalık on iki veriyor. Şimdi onun onun haftalık on iki değil de onu yirmi yapıyorsun, tamam mı? Tamam mı bakkal abi? Bir elması al da işine yarasın bari. Bu bir elması ona aylık hep yirmi, yirmi lira veriyorsun, tamam mı? Aynı zamanda senden bedava alışveriş bir tane balta almak gerekiyor. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Bir de bana biraz yemek versene. Çok acıkıyorum. Tavuk. Bunlarım. O bir elmasa yazar. Hadi görüşürüz.
Şu şanlı bayrağımızı görmek de beni gururlandırıyor. Şu eşyalarımı elimdekini şuraya bırakayım da gideyim. Biraz yatayım. Oh, ben zengin olmuşum bildiğin ya. Eskiden ne biçim fakirdim ha, burada zengin yeni yatakları aldım. Şurada yatayım ben ya.